Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle minyatür bir yazmalarımız için ve tülbentleriniz için minyatür bir zambak yapacağız. E, zambağımızı tülbentlerinizde ve yazmanızda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok tatlı bir zambak oldu. E, hemen yapımını göstereceğim. Tülbente de eğer dakikam kalırsa e, dikimini de göstereceğim. Çok şık bir zambak olacak. E, biraz püf noktalı bir zambak. İplerim leylak suni ipek ve oyalı suni ipek kullanacağım. İplerimin numarasını Instagram adresinde İğne Oyası Fatma sayfamda sürekli paylaşıyorum. Oradan da bulabilirsiniz. Şöyle, evet. Koyu rengim bin sekiz yüz elli bir. Sarıda yine altı numaramı kullanacağım. yedi yüz yirmi sekizde yeşil ipimi kullanacağım. Hemen e, yeşil ipimle başlayayım. Yeşil ipimizi alıyoruz ve borumuzu kök kısmından <clears throat> başlıyoruz. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamızın içerisine hemen <clears throat> dört zürafa yapıyoruz. iki ve üç, dört. dört tane zürafamı yaptım. Hemen ilk en son yaptığım zürafamın içine geri dönüyorum. Halkamı kapatıyorum. Bu dönmemin sebebi e, daha rahat e, bir halka yapıyorum. O yüzden en son <clears throat> zürafama batıyorum. Yani hiçbir özelliği yok yani en sonki zürafama batmamın, daha rahat geldiği için batıyorum. Şimdi bütün zürafalarımıza tek tek batıyorum. Evet, şimdi dört zürafamızı döndükten sonra hafif şu şekilde katlama yapıyorum ve devam ediyorum. Bor halini alması için.
Bu dört zürafamızı altı sıra, sap kısmımızı altı sıra çıkıyoruz. Siz istediğiniz boyutta da çıkabilirsiniz. Tülbentinizde nasıl yerleştirirseniz, nasıl isterseniz, hani uzunluğunu. O yüzden ben altı olarak ayarladım standart bir şekilde tülbentler için. Hemen sayayım. bir, iki, üç, dört, beşinci sırama geçmişim. Bu zambağımız biraz püf noktalı bir zambak. O yüzden hani ben sayısını şöyle değiştireyim, böyle değiştireyim derseniz aynı, e, nasıl diyelim, aynı formda çıkmaz. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bu şekilde altı sıra borumu çıktım. Şöyle göstereyim. Burada yeşil ipimi hemen kesiyorum. Renkli ipimi alıyorum. Renkli ipimi aldım. Hemen burada borumuza renkli ipimizi sabitleyelim. Düğümümüzün üzerine sabitledim boru olduğu için. Evet, bu dört tane yaptığımız zürafamızın hemen en sonki bu zürafamıza iğnemi batırıyorum. İpimi geri alıyorum. Ve zürafamızın içine geri dönmüş oldum. Bu şekilde. Hemen aynı yere bir tane zürafa yapıyorum.
Bu yaptığımız zürafamızın içerisine hemen iğnemi geri alıyorum. üç tane zürafa yapıyorum. Evet. Bu şekilde üç tane zürafamızı yaptım. Şöyle ayarlayayım. Evet, üç tane zürafamı yaptım. Hemen üç zürafamın üzerine geri alıyorum iğnemi. İpimi de geri alıyorum. Sağdan, soldan ve ortadan artırma yapıyorum. Aynı zürafama tekrar battım. İkinci zürafama geçtim. Tekrar aynı zürafama bir artırma daha yapıyorum. Yani bir zürafa daha yapıyorum. Ve üç tane zürafam oldu. Alttaki üçüncü zürafamıza da batıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir artırma daha yapmış oluyorum. Yani zürafa sayımız beş olmuş oldu şu an. Bu beş zürafamızın hemen ipimizi geri alıyoruz. Ve sabit bir şekilde ilerliyoruz. Yani bu beş zürafayı sabit çıkacağız. Yani zürafaya geçtim. <clears throat> Bu sefer başta artırma yapmadım. Sadece ortada artırma yapacağım ve sabit bir şekilde beş gözlemeyi hiçbir şekilde bozmadan ilerlemiş olacağım. Ortada artırma yaptım ve diğer zürafalarıma geçtim. Bakın bu şekilde sadece ortadan artırma yapıyorum. altı sıra bu şekilde sabit bir şekilde ilerleyeceğiz.
Bakın sadece orta zürafaya geldiğim zaman orta zürafada tekrar aynı zürafama bir zürafa daha yapıyorum, yani sabit giderken. Hemen yan zürafama geçiyorum. Yani sağda ve solda hiçbir şekilde artırma yapmıyorum. Sadece ortada. Ve bu da bizim beş zürafamızın hiçbir şekilde eksilmeden sabit bir şekilde ilerlememizi sağlıyor. Arkadaşlar biraz koyu bir renk seçmişim. O yüzden şu an yeni anladım. Hava da kapalı. Umarım bir sorun olmaz. Ben şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şimdi sayma e, altı sıra deyince de şöyle sayacağız. Bu altta bir tane zürafa yaptık ya, bunu saymayacağız. Bunun üzerinden sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bizim son sıramız. Alt germe ipimizi de alırken hiçbir şekilde yanlarda potluk olmayacak şekilde, yani gergin bir şekilde alacağız ki yaprağımızda potluk oluşmasın. Evet. Şöyle göstereyim. altı sıra boyunca çıktım. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Kesme işlemini de hiçbir yerden artırmadan, hiçbir yerde artırma yapmadan yan zürafaya geçtim. Orta zürafama geldim. Artırma yapmıyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Bir yan zürafama geçtim. dört tane zürafam kaldı. Hemen üstüne geçtim.
Evet, üç zürafam kaldı şu an. Bu şekilde. Hemen tekrar üzerine geçiyorum. Yani ben herkesin yapmasını istiyorum. Bu model çok güzel modeller var. Herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Hani çok ağırmış, çok zormuş gelmesini istemiyorum. Yani böyle herkesin yapmasını istiyorum bu modellerin. O yüzden el, elimden geldiğince de açık açık bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde de en tepeye kadar geldim ve yaprağımı bitirdim. Şimdi burada dört tane zürafamız var. Ee, şimdi birini biz yaptık. Tekrar üç zürafamıza da aynı şekilde aynı işlemleri yaparak dört tane yaprak elde ediyoruz. Ben onları yapıp hemen dönüyorum aynı işlemde. Evet, ben dört yaprağımızın dördünü de hazırladım. Kontur kısmını da yaptım. üç yaprağımın hemen son yaprağımızı da birlikte yapalım. Kontur ipimi dört kat ip kullandım. Siz istediğiniz şekilde misina falan kullanabilirsiniz kontur iplerinizde. Yaprağımızın dip kısmındaki zürafadan e, bağlayarak yaptım. E, şimdi hemen şöyle bağlantısını da göstereyim sizlere. Burada en son e, burada bir tane zürafamız var. Yap, bütün yapraklarımızı yaptığımız zürafaya geliyorum. Yeşil kısma hiçbir şekilde batmıyorum. Buraya hemen kontur ipimi sabitliyorum. Yaprağımın dip kısmındaki zürafaya. Hemen devam ediyorum. Her bir zürafaya batarak kontürümü. Evet. Bu iç kısma geldiğimiz zaman bu uç kısma bir battım. Tekrar bir kez daha batıyorum. İpimin meyilini aşağıya doğru veriyorum. Hemen aşağıdaki zürafalarıma her bir gözlemeye batarak aşağı doğru iniyorum.
Evet, en son yine alttaki tek zürafamıza batıyorum ve burada kesmiyorum. Hemen yandaki yaprağımın zürafasına batarak kontripimi bu şekilde oraya da bağlıyorum. Ve şimdi kesebiliriz. Evet, çiçeğimizin kontür kısmını bitirdik. Bakın bu şekilde. Hep zürafalardan bağladık kontripimizi. Şimdi hemen dikimine geçelim. Dikimini arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Hemen bu iki yaprağı bu şekilde birleştireceğiz. Evet. Yukarıdan en tepeden bir, iki, üç, dört, beşinci kontürümüze, kontür yaptığımız zürafaya batarak ipimizi sabitleyeceğiz. Ve bu şekilde kontür yaptığımız zürafalarımıza batarak aşağıya doğru dikeceğiz. Aslında en önemli püf noktası bu. Daha değişik de dikilebilir ama bu çiçeğimizin, bu zambağımızın formunu veren dikim ve sayılar bu şekilde. Şimdi en son burada yaprağımızın bakın zürafası ile karşıdaki zürafanın gözlemesi görünüyor zaten. Oraya batıyorum ve bu şekilde kesiyorum. Yani yukarıdan aşağıya doğru keseceğiz. Dikeceğiz. Pardon.
Bakın. Yaprağımızın bu şekilde form alabilmesi için yukarıdan aşağıya doğru dikeceğiz. En son zürafalarımızın oradan birleştireceğiz. Tekrar bir kez daha göstereyim. Bir tane daha göstereyim. İki yaprağımı birleştirdim. Yukarıdan en tepeden bir, iki, üç, dört, beşinci kontür ipimin, gözlememin oradan batıyorum. Hemen buradan aşağıya doğru yaprağımızı dikiyorum. En alt kısma geldiğimiz zaman muhakkak ki o karşılıklı olan zürafalara girmeniz gerekiyor. Yani zürafamızı yaptığımız gözleme ile karşıdaki yaprağın zürafasına batıyoruz. Bakın. İki yaprağımı da hemen diktim. Formu bu şekilde. Hemen formunu aldı bile zaten. Görüyorsunuz. Ben diğer yaprakları da dikip hemen dönüyorum. Evet, ben minik zambağımızın dikimini bitirdim. Bu şekilde oldu. E, formu da gayet çok güzel oldu. Umarım sizlerinki de güzel olmuştur. Hemen tohumunu göstermek istiyorum. E, tohum için şöyle ben çiftli rokoko kullandım. Sizlere de hemen yapılışını göstereyim. Sihirli halkamın içerisine hemen on beş adet zürafa yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Kızlar bu on beş, hemen on beş zürafamın halkasını hemen yavaş bir şekilde ucuca gelecek şekilde kapatıyorum. Bu iğnemdeki olan ip kısmını ip kısmını bakın buradaki kısmı hemen üste doğru kıvırıyorum ve rokokomun üzerine alıyorum. Hemen bu halkadaki ipimi de kesip burada hemen bir köreltme yapıyorum. Bir saniye. Bugün aksilikler aksilikler. Kusura bakmayın. Arkadan aranınca geriliyorum biraz. Bu şekilde rokokomu yaptım. Bakın çiftli rokoko. İstediğiniz e, tohumu kullanabilirsiniz arkadaşlar burada. E, ben bunu tercih ettim ama siz istediğiniz e, tohumu da tercih edebilirsiniz. Bunu da buradan bağlarken hemen zürafaların içerisinden geçerek buraya sabitledim. Ve böylece tohumum da hazır olmuş oldu. Hemen zambağımızın içerisinden yavaş bir şekilde geçiriyorum. Bakın bu şekilde şöyle netleştireyim. Bu şekilde rokokomuzu da tamamladık. Alttan iplerimizi birleştirebiliriz. Tülbent için video, videom biraz uzadı. O yüzden hani birleştirmeyi gösteremeyeceğim ama ben sizler için Instagram adresimde ve ana ekranda yayınlamaya çalışacağım. Hem tekrar göstereyim şöyle.
Tülbenti de bu şekilde geçirebilirsiniz. E, iki tane çift yaprak yapıp arasında borusuyla birlikte zambağınızı monte edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir çiçek oldu. Yayında biraz aksilikler oldu son dakikalara doğru. Kusura bakmayın. Umarım yardımcı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.